Sevgili Güneş, Ay ve Yükselen Koçlar, hoş geldiniz kanalıma. Bir süredir aranızda değildim çünkü ses tellerimle alakalı biraz problem yaşadım. O yüzden de biraz tarota ara vermek durumunda kaldım. Şimdi de yine sesim tabii ki eskisi gibi değil ama <laughs> iyileşme sürecindeyim. O sebeple dedim ki Eylül ayı açılımlarıyla hemen geri döneyim. Bu videoda ne yapacağız? Eylül ayında aşk, kariyer, eğitim ve genel hayatınızla alakalı olası durumları yorumlayacağız. Bakalım gündeminizde neler olabilirmiş ve birer tane de melek kartı önerisiyle bu konularla alakalı dileklerinizle alakalı bir ipucu alacağız. Açılımınızın kartlarını seçtim. Ondan öncesinde şunu hatırlatmak istiyorum. Eğer yükseleniniz koçsa güneş ve ay ya da güneşiniz koçsa yükselen ve ay burçlarınızı da kanala girip dinlemeyi lütfen unutmayın. Çünkü biz biliyorsunuz ki koca bir haritanın bütünüyüz ve bunlar da en önemli etkileri aldığımız yerler. O yüzden onları da izlerseniz çok faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Artı olarak bir hatırlatmada tarotu o kadar özledim ki çok uzun zamandır olmadığım için, yani 1,5 ay kadar bir süre oldu. Instagram'a da çok fazla öncelik verememiştim. Alt tarafa bıraktığım, açıklama kısmına bıraktığım Instagram'a gelirseniz, o hesaba gelirseniz her gün ya da en azından 2 günde bir, şimdilik her gün gibi gidiyor. Mini tarot açılımları yapıyoruz. Onları da kaçırmamış olursunuz. Artı olarak soru cevaplarımız da oluyor. Çekilişler de düşünüyorum. Baya baya artık aranıza döndüm tatlımlar. <laughs> Şimdi çok da uzatmadan başlıyorum. Yeni destelerimle geldim aranıza bu arada. Evet sevgili koçlar, gerçekten de yoğun zaman dilimleri geçirmiş anladığım kadarıyla bundan önceki süreçte. Yani hepinizin hayatında bir mücadele, bir uğraş, bir çaba görüyorum. Hiçbir şey uzun zamandır hayatınızda kolay ilerlemiyor anladığım kadarıyla. Şöyle yaparsak görür müyüz? Görürüz. Evet. Süper. Şimdi arkadaşlar aşk hayatınızdan başlamak istiyorum. Öncelikle aşk hayatınızda bir süredir beklediğiniz bir durum var. Yani şimdi eğer hani hayatınızda biri varsa diye yorumlamaya başlayayım. Sanki bu insanla yapmak istediğiniz bir konuşma ya da bu insandan uzun zamandır beklediğiniz bir durum söz konusu. Ya da bu insana karşı söylemek istediğiniz ama söyleyemediğiniz şeyleri biriktirmişsiniz içinizde. Bir denge kartı geldi. Burada dengeye almaya çalışıyorsunuz durumu. Yani benim içimde bir şeyler var ve onu aktarmam gerekiyor. Ama şu an doğru zaman değil diye bekliyorum demişsiniz. Ve bu süreçte Eylül ayında şunu fark edebilirsiniz ki belki de olayların olumlu yanlarından daha çok olumsuz yanlarına odaklanıyorsunuzdur aşk hayatınızla alakalı.
Belki ilişkinizdeki her şey normaldir ya da en azından hani içinizi bu kadar sıkmanıza değmeyecek şeylerdir. Ama belki de hani diğer hayatın diğer alanlarından yediğiniz darbelerle o kısma çok takılı kalmış olabilirsiniz. İlişkisi olmayan arkadaşlarımın da hayatlarında biri olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yani hoşlandığınız ya da böyle birlikte olmak istediğiniz ya da böyle belki ex partner de olabilir bu. Sanki o insanlarla konuşmak isteyip de konuşamadığınız şeylerin içinizde kalması sizi çok bunaltıyor. Ve uzun süredir bir bekleyiş içerisindeymişsiniz ama Eylül ayında size şöyle bir tavsiye geliyor aşk hayatınızla alakalı. Söylemek istediğin şeyleri kötüye odaklanıp söylemiyorsan eğer, ki hani bunu bir düşünün. Acaba ben bu karşı tarafla paylaşmak istediğim şeyleri neden paylaşmıyorum diye bir düşünün. Eğer dediğim gibi ama o beni istemez ki, ama o böyle yapmaz ki, benim farkında bile değildir ki, o bana asla geri dönmez ki falan gibi bir takım düşünceleriniz varsa buradaki kupa beşlisi diyor ki yani senin arkanda daha yıkılmamış kupalar var. Yani bu kadar umutsuz bakmana gerek yok. Sen bu kadar umutsuz baktığın için bir yastasın. Eylül ayında bence artık aşk hayatınızla alakalı söylemek isteyip de söyleyemediğiniz her şeyi söyleyebileceğiniz bir sürece gireceksiniz arkadaşlar. Ve Eylül ayında gerçekten de aşk hayatınızla alakalı ciddi konuşmalar söz konusu olabilir. Eğer ki hayatınızda hiç kimse yoksa ve hoşlandığınız da hiç kimse yoksa onu da şu şekilde yorumlayalım. Uzun zamandır yalnız olduğunuzu düşünüyorum. Yani sevgilinizden dün ayrılmamışsınız. Uzun zamandır yalnız olduğunuz için de artık bu hayatı bir dengeye koyamayacağınızdan korkuyorsunuz. Yani belki de o yüzden çevrenizde birkaç şansınız var. Hani birileriyle birlikte olabilirsiniz. Ama o yüzden de bu durumu erteliyorsunuz sevgili koçlar. Ben bir ilişkiyi yürütemem. Ben çok uzun zamandır yalnızım. Benim dengem bozulur, düzenim bozulur. Böyle düşünmememiz gerekiyor. Çünkü bu ruh hali size birazcık daha böyle kendinizi yalnız hissettiriyor ve bu yalnızlık seçilmiş bir yalnızlık değil. Sanki bir ilişkiden korktuğunuzdan dolayı yalnız olma durumunu mecburiyetten yaşıyor gibisiniz sevgili koçlar. O yüzden gözünüzü dört açın diyorum. Şimdi bir melek tavsiyesine bakacağım. Reconsider, yeniden değerlendir. Yani şu an aşk hayatınızla alakalı ne gibi bir durumdaysanız ve sizi ne rahatsız ediyorsa Eylül ayında bunu yeniden değerlendirmenizi öneriyor melekleriniz size. Tekrardan bir düşünün. Zaten az önce de buna benzer şeyler söyledim. Belki de aşk hayatınızla alakalı kendi zihninizin içinde yaşattıklarınız sizi bu noktaya getirmiştir. Belki aşka bakış açınızı birazcık değiştirir ya da en azından yeniden değerlendirirseniz ben neden böyle bakıyorum aşka, benim neden hayatımda sürekli aynı şeyler oluyor, ben birine güvenemeyecek miyim temalı düşüncelerinizi yeniden bir değerlendirmeniz Eylül ayında çok özel ve kıymetli olacak arkadaşlar. Eylül ayında dengelerin yerine oturması şart. Artık bu içine düştüğünüz olumsuz bakış açısından çıkmanız şart. Eylül ayı ne der bütün şairler, aşk ayıdır. O yüzden umuyorum ki gönlünüzdeki insanla gönlünüzdeki birlikteliği Eylül ayında yaşarsınız. Şimdi birazcık Kariyer ve eğitim hayatınıza bakacağız arkadaşlar. Şimdi burada hani çalışan arkadaşlarım da var beni izleyen. Çalışmayan, hala okuyan arkadaşlarım da var. Ayrı ayrı yorumlamaya çalışacağım. Şimdi öncelikle işi olan arkadaşlarıma yönelik olarak şunları söylemek istiyorum. Uzun zamandır maddi durumunuzun, belki de zaten tabii ki hani ülkenin ekonomisinden de <laughs> kaynaklı olabilir bu durum, yetersiz olduğunu düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ben maddi olarak yetemiyorum. Ben karda kışta açıkta kaldım. Benim param yetmiyor, bir sürü borca battım gibi böyle endişeleriniz var. Ve kendinizi koruyorsunuz aslında bir şekilde. Yani nasıl kendinizi koruyorsunuz? Aslında içten içe hissettiğiniz yapabileceğim hiçbir şey yok benim. Ben bu hale mahkumum gibi. Çünkü artık vazgeçilmiş bir çaresizlik var burada. Hani ruh halinizin mental açıdan sizi ben çok iyi görmedim. Eylül ayında toparlanmak için sevgili koçlar büyük bir şansınız var. Çünkü burada bu kartlarda yüksek bir farkındalık var. Sanki böyle hani bu videoya denk gelen sevgili koçlarım evet ya neden böyle oldu diyecek ve Eylül ayında artık kendilerini toparlama ve bir iyileşme dönemine sokacaklar gibi hissediyorum ki umarım da öyle olur gerçekten bunları yaşıyorsanız. Çünkü siz her şeyin en güzelini hak ediyorsunuz arkadaşlar. Bakar mısınız şurada ne kadar güzel gelmişsiniz. Bu sizin kartınız. Çok güzel ve çok asil insanlarsınız. O yüzden de her şeyin en güzelini hak ediyorsunuz. Lütfen böyle sorunlar yaşıyorsanız biraz silkelenin ve kendinize gelin. Dediğim gibi maddi durumunuzla alakalı, bunu toparlamakla alakalı belki de yapabileceğiniz bir şeyler var aslında. Ve çevrenizden sizin üstünüze çok büyük baskılar geldiğini görüyorum. Belki çevreniz sizden sürekli para istiyor. Belki sürekli birilerine yardım etmek durumunda hissediyorsunuz kendinizi. Ve yetemediğinizi düşünüyorsunuz ve bu sizi sinirlendiriyor. Uzun zamandır maddi durumunuzla alakalı bir tık agresyona meyilli olduğunuzu görüyorum. Sanki böyle hani biri sizden bir şey isterse bende de yok görmüyor musun gibi bir sinir hali peyda olmuş olabilir. Çok iyi anlıyorum. Ben de aynı <laughs> şekildeyim çünkü. Burada aslında çaresiz olmadığınızı, sadece elinizdeki kaynakları doğru yöneterek Eylül ayında gerçekten şu maddi yetersizlik halinden çıkabileceğinizi söylüyor kartlar. Aslında yetersiz değilsin. Sadece gözlerin kapalı. Gözlerini aç ve esas koçun yapabileceklerini keşfet diyor. Burada birazcık kendinizi savunmanız gerektiği, birazcık böyle kendi alanınızı korumanız gerektiği, yani kendi maddi değerlerinizi korumanız gerektiği öneriliyor aslında. Evet, belki de birkaç ay toparlanmak için çevrenizdekilere iyilik meleği olmaktansa kendi hayatınızı düzene sokmak Eylül ayında çok kıymetli olacak arkadaşlar. Okuyan arkadaşlarım için de yani bir süredir böyle umutsuz olduğunuzu görüyorum ders konularıyla alakalı. Belki böyle hani geçmek isteyip de geçemediğiniz bir ders var ama hani şey diyorsunuz, hoca bana taktı. <laughs> Hoca size takmamış arkadaşlar. Sadece Bazen bahanelerin arkasına sığınıyoruz. Esas gücünüzü gösterip gerçekten adım atmak ve olduğunuz konumu korumak ve daha iyisine çıkmak sizin elinizde. Eylül ayında bunu çok net fark edeceksiniz. Evet. Evet kartı geldi meleklerinizden. Evet, yani siz bu durumları düzeltmek için yeterli bütün enerjiye, bütün isteğe sahipsiniz aslında. Lütfen kendinizi manipüle etmeyin arkadaşlar. Benim yapabilecek hiçbir şeyim yok demeyin. Çünkü her zaman yapabileceğimiz bir şeyler vardır. Ve siz sevgili koçlar asla pes etmez, asla da vazgeçmezsiniz. O yüzden şimdi aynaya bakın ve deyin ki ben bunu yapabilirim. Ve bütün sorunlarınızı çözebilecek yolların elinizde olduğunu göreceksiniz zaten. Genel hayatınızla alakalı zaten yani çok net bir şekilde az önce de söylediğim şeylerle bağlantılı çok net bir mücadeleniz var arkadaşlar. Gerek aşk meşk konularıyla, yani sürekli kendinizi bir savaşın içinde hissediyorsunuz. Sürekli bir birileriyle mücadele etmem, bir şeyler için çaba sarf etmem lazım gibi hissediyorsunuz. Ama burada da size diyor ki mental olarak zihnini kullandığında, aklını, zekanı kullandığında, sonrasında da kendin olduğunda bu hayatta başaramayacağın hiçbir şey yok. Bundan dolayı kararlarınızı ani agresyonlarla, öfkelerle, umutsuzlukla ya da duygusal bir takım böyle zorluklarla vermekten ziyade belki böyle bir olay oluyor ve sinirleniyorsunuz. Direkt tepki vermek yerine biraz daha olaya soğuk kalıp adeta bir kılıç prensiymiş, kılıç prensesiymiş gibi bir tık böyle düşünüp tepki vermek ya da aklınıza gelen fikri hemen uygulamak yerine özellikle Eylül ayında bir tık böyle oturup düşünüp evet bu mantıklı olacak, hani enine boyuna düşünüp mantıklı olacak diye karar verip uyguladığınızda bu mücadeleden çıktığınızı, bu mücadeleden kendiniz olarak çıktığınızı göreceksiniz sevgili koçlar. Evet bakın <laughs> peaceful resolution. Barışsal bir çözüm. Bakın aynı şeyi çekmişim, gerçekten inanılmaz. Çok güzel bir enerji var şu an anladığım kadarıyla, uyumlandığımızı da düşünüyorum. Burada bir mücadele var ve burada da barışçıl bir çözüm önerisi var. Burada da size dedim ki mantıklı olanı yapın, agresyona kapılmayın, anileşmeyin, öfkelenmeyin, sinirlenmeyin. Eylül ayında daha meditatif şeylerle uğraşmanızı ben ve kartlarım naçizane size tavsiye ediyoruz. Belki psikolojik destek almak için de uygun bir ay olabilir. Eğer hayır yok benim zaten param yok diyorum, Lilith sen ne diyorsun <laughs> falan diyorsanız özellikle güzel uygulamalar var. YouTube'da güzel meditasyonlar var arkadaşlar. Bunları izleyip de Bir şekilde o zihni sakinleştirmenizi tavsiye ederim. Çünkü koçların enerjisi zaten hali hazırda çok yüksek enerjilerdir. Ama son zamanlarda yaşadıklarınızda da iyice böyle yükselmişsiniz anladığım kadarıyla. O yüzden Eylül ayında birazcık kendinize bakın. Kendi iç sesinizi dinleyin. Adeta bir ermiş modunda. Ben ne istiyorum? Bunu kendinize lütfen sorun sevgili koçlar. Umuyorum ki beğenmişsinizdir. Eğer bu güneş burcunuzsa kanaldan diğer burçlardan ay ve yükseleninizi izlemeyi de unutmayın. Çünkü onlar da size bir şeyler söyleyecektir. Aynı zamanda Instagram'da da gün aşırı ya da 2 günde bir mini tarot açılımları yapıyorum. Birer dakikalık almanız gereken mesajlar, aklınızdaki kişilerin düşünceleri, önümüzdeki hafta sizi ne bekliyor gibi konular. Onları da takip etmek ya da soru cevaplarıma katılmak isterseniz hemen aşağıdaki açıklamaya bıraktığım LilithsTarot hesabından beni takip edebilirsiniz. Bana ulaşmak ve özel danışmanlık almak isterseniz de yine oradan Instagram'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Twitter'ım da var bu arada. Twitter'dan da arada bir yorum yapıyorum, tarot yorumu oralardan. Yani sosyal medyada beni bulabilirsiniz ve bana oralardan ulaşabilirsiniz. Sizleri çok öpüyorum koçlar. Umarım harika bir ay geçirirsiniz. Beklediğinize değer, bu bütün bu mücadelelerden kurtulduğunuz bir Eylül ayı olur. Barışçıl çözümlerle sizleri uğurluyorum. Sizi çok öptüm. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.